Yılların arkadaşlığı kanlı bitti. Son sözleri katilini ele verdi. Rize'nin İyidere ilçesinde yedi Ocak akşamı meydana gelen vahim olayda Sürmene Belediyesi'nin önceki dönem Belediye Başkan Yardımcısı Ali Aydın, arkadaşı Vedat Yılmaz tarafından bıçaklanarak hayatını kaybetti. Olay, Sarayköy sahilinde Aydın'la Yılmaz'ın içinde bulunduğu altmış bir A F A beş yüz altmış plakalı araçta meydana geldi. İşte kan donduran cinayetin akıl almaz detayları. Ali Aydın ve Vedat Yılmaz arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışma sırasında Yılmaz, Aydın'a bıçakla saldırdı. Kanlar içindeki Aydın, ağır yaralı halde yol kenarına bırakıldı. Olayı gören vatandaşlar sağlık ekiplerine haber verdi. Sağlık ekiplerinin müdahalesine rağmen Aydın, Rize Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldığı ameliyatta tüm çabalara rağmen hayatını kaybetti. Olay sırasında Yılmaz da elinden yaralandı. Aydın'ın hastanede sağlık çalışanlarına "Beni Vedat öldürdü" dediği öğrenildi. Olay sonrası polis ekipleri, şüpheli Vedat Yılmaz'ın Artvin'in Hopa ilçesine doğru kaçtığını belirledi. Hopa orta mahallede durdurulmak istenen aracın tekerine polis tarafından ateş açıldı. Araçtan inen Yılmaz, çevredeki kalabalıktan yararlanarak yaya şekilde bölgeden kaçtı. Polis ekipleri araç çevresinde yaptığı incelemede kan izleri tespit etti. İzlerin dikkatli bir şekilde takip edilmesi sonucunda Yılmaz Hopa ilçesinde bulunan metruk bir binada saklanırken yakalandı ve gözaltına alındı. Şüpheli Vedat Yılmaz'ın geçmişi de olayın dikkat çeken bir diğer boyutu oldu. Yılmaz'ın bir süre önce çeşitli suçlardan dolayı Araklı yarı açık cezaevine konulduğu ve yaklaşık iki ay önce cezaevinden kaçtığı öğrenildi. Ayrıca Yılmaz'ın Ali Aydın ile uzun yıllara dayanan bir arkadaşlığı olduğu, son dönemde ise psikolojik tedavi gördüğü bilgisi edinildi. Emniyetteki sorgusunda olayı hatırlamadığını öne süren Yılmaz, işlemlerinin ardından Rize Adliyesi'ne sevk edildi. Rize'de Karadeniz sahil yolunda Vedat Yılmaz'ın tartışma sırasında bıçaklayarak öldürdüğü arkadaşı eski Sürmene Belediye Başkan Yardımcısı Ali Aydın için Trabzon'un Sürmene ilçesinde cenaze töreni düzenlendi. Cenazeye Aydın'ın yakınlarının yanı sıra Sürmene Belediye Başkanı Hüseyin Azizoğlu, Araklı Belediye Başkanı Hüseyin Avni Coşkun Çebi, Köprübaşı Belediye Başkanı Ali Aydın, İçişleri Bakanlığı Müşaviri Erdem Sürmen ve vatandaşlar katıldı. Aydın, ikindi vakti eski camisinde kılınan cenaze namazının ardından aile kabristanlığında toprağa verildi.